Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Tycoon oynuyoruz ve War Tycoon'da ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Seviyorum arkadaşlar. <laughs> Bir saniye pardon. Biraz kayıt biraz kötü başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Tycoon oynuyoruz. Bugün War Tycoon'da biraz savaş ve ne diyeyim eğitim değil ikinci bölümümüzü çekiyoruz. İnşallah birinci bölümü beğenmişsinizdir. Şöyle gördüğünüz gibi Love adımızla başladık. Bugün Spin'den Black Gold diye bir şey çıktı ama hangisi olduğunu anlamadım. Herhalde bir tane şey skin, hani silah şu skinlerden bakalım, inşallah güzel bir skindir. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor günleriniz arkadaşlar? Hemen bakalım. Herhalde silah skin'i. Mükemmel. Çok güzel lan. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben o zaman dur. Dur MC Spire açmam lazım. Hadi lan. Bir saldırı arkadaşlar şu an. Kaçmış bakayım şu an mentor. O bitti de. Gel lan buraya Şaren mentor. Arkadaşlar daha başlar başlamaz bir saldırıya uğradık. Lan ne oldu? Şaren mentor diye birisi lan bu mu? Şaren mentor. Ha şurası. Vurduk mu bilmiyorum. O helikopteri görmem lazım da. Onu da başlar başlamaz saldırdı adamlar. Arkadaşlar biraz sizinle konuşmadan özür dilerim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor günleriniz arkadaşlar? Bence güzel gidiyor yani benim için. Geçen videoda anlatmıştım zaten size şu an Rebirth'te açılan şeyleri falan. Bugün helikopterleri yaparız. Belki birazcık birazcık da olsa. Nasıl bir milyon lan? Bir saniye. Lan? Hile falan yok arkadaşlar şu an. Çok hızlı kasılıyor.
Orada bir ateş etme gördüm. Ses çünkü kastım biraz. Şu 2 milyon burası zaten biter hepsi. Hiçbir şey kalmaz yani. Benim bayağı helikopterim var arkadaşlar. Bilmiyorsunuz siz benim War Tycoon oynamadığımı sananlar var. Hani daha yeni başladın sen nasıl 7 rebirth attın falan diyebilirsiniz. Burada bütün helikopter var. Şu falan da var hepsi zaten. Şunu alalım. Şuna bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün hepsi completed, yani yaptım hepsini. Arkadaşlar isterseniz hani izleyenlerden birkaç kişi alabilirim ya da yani isteyen herkes alabilirim. Tabii çok takipçi olmadan dolayı nasıl yapacağız bilmiyorum. Bitti lan, para bitti. Helikopterin hepsini yapacağım dedim. Bak burada uçak var arkadaşlar burası da. Şu an bir savaş zaten 10 dakikadan az bir video çıkartabilirim fazla. Ben de burada bütün uçakları bitirdim. Çok güzel bir şey yani. Arkadaşlar şu an böyle gözüküyor etrafımız. Bilmiyorum. Şimdi kalkan jeneratörünü alacağım. Çünkü bak kalkan jeneratörünü göstereyim arkadaşlar şimdi. Bakın gördüğünüz gibi upgrade ederek canını daha çok arttırabiliyorsun. Ben mesela Robux alırsam arkadaşlar bunu kalkan gücünü 10.000 yapacağım. Yani öyle düşünüyorum ben. Almak istiyorum yani. Şimdi arkadaşlar hemen hazırlanıp bir yere dalmak istiyoruz şimdi. Dalacağız yani. İkinci seviye zırhlarımızı giyelim. İkinci seviye, ikinci seviye ama işte artık yapacağız. İkinci seviye evet. İkinci seviye olmadı. Gerisi dursun. Allah'tan yani çoğu şeyimiz var. Ben şunu ayarlayacağım arkadaşlar bir saniye, pardon. Lan. Arkadaşlar çok ilk defa yani bilgisayardan video çekmiyorum. İkinci defa yani. Bir de günün bütün çektim. İzlenmez zaten. Anne bir saniye video çekiyorum. Arkadaşlar işte devam edelim biz şimdi. Arkadaşlar şimdi biz bir yere dalalım. Nereye dalabilir bakalım hemen şuradan. Delta Baba Pro. <laughs> Acaba kalkanı kırık mıdır ki bilmiyorum. Bir şeyle kırar. Aa şunu alalım. A6 Rebirth var ya. Ben A6 Rebirth çünkü çok güzel bir helikopter, ben seviyorum bu helikopteri. Hani adam dalmış diye biz az önce. O helikopter işte. Abo. İnelim hemen şuraya Baba Pro'ya. Bakalım bir şey diyecek mi?
Adam orada. Üf, çok iyi lan. Benim sprey çok iyi gidiyor. Şu an hemen bozuyorum. Neyle bozabiliriz ki? AK ile bozalım. AK çünkü daha güzel. Adam biraz saldırırsa ölür o zaman. Türk ama artık saldırırız, ne yapalım? Az rebirth olmayacağım kardeşim. Bunlar alfaları vardı. Ben arkadaşlar 6 kişi benim daha 3'e 1 falanken saldırdılar. Bozdum bir tanesini, ben helikoptere kaçabilirim ya. Yok, şu an bekleyeceğim birazcık. Kalkanı gitsin çünkü koruma kalkanı var. Bir saldır, hadi gel saldır, hadi vuramadık ya. O da ben. MC Spire çek. Hadi lan, bende Glock var değil mi? Anan. Öleceğim. Tamam, düştü. Ben kaçar. Ben oraya roket atmam lazım benim. Beni vuramaz. Kaçtı, tamam. Ben başka kime saldırabilirim? XM Plate var. Sierra. Ama Sierra 7 milyon parası var ama Alfa. Alfa zaten bir şey yokmuş. Bana saldıralım şöyle. Arkadaşlar nasıl gidiyor ben bilmiyorum. Biraz zaten 9 dakika falan olacak. 9 dakika iyi. Tank var, tank var. Sherman, Sherman, Sherman. Ateş, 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 ateş. Patla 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 patladı. Orada bir tane adam da gördüm. Biraz ben içeriden sürüyorum.
Daha kolay oluyor şimdi, baksana. Yavaş yavaş. Yavaş abi, heyran heyran. Biz evimize gidelim şimdi. Şimdilik paramızı çekelim. Bir şeyler alalım. Ondan sonra şey yaparız. Bunun adı nedir ya? Zaten 9 dakikaya geldik. Bir 50 saniyelik bir sona kalan şeyimiz var. Baya güzeldi ama bölüm, ben sevdim. Siz arkadaşlar sevdiniz mi? Paramızı çekelim. Şurada da bitirme konuşmamızı yapalım. Bir saniye. Şuradan paramızı çek. 1 milyon olmuş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik bugün. Bugün biraz sizi eğlendirdim inşallah. Herkese iyi günler. Herkese sabah kahvaltılarına afiyet olsun. Ben de sabah kahvaltı yapmadan size video çıkartıyorum. Herkese iyi günler. Bay bay.